Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu korku tüneline gireceğiz. Şuradaki korku tüneli. Karakterleri bunlar. Böyle pizza düştü yiyelim. Uçtu. Alayım hemen pizzamı. Alamadım. Arkadaşlar Among Us var, bu var, bu var, bu var, bu var. Yani Freddy var. Slenderman var. Burada soru işareti bilinmeyen. Bu Sonic. Bu Piggy. Sonra arkadaşlar her neyse Baldi filanlar var. Şimdi gidelim. Bayağı karanlık oldu arkadaşlar. Giriyoruz. Arkadaşlar bu neymiş? Arkadaşlar bir şey yok burada. Göremiyorum arkadaşlar. Orada, orada, orada. Nasıl geri çıkacağız? Arkadaşlar. Katil palyaço. Arkadaşlar katil palyaço herkesi öldürüyor. Ve kazandık bu turu arkadaşlar. Arkadaşlar burada palyaço şeyi var. Emojisi. Arkadaşlar hangi takımlısınız siz? Ben Beşiktaşlıyım. Freddy mi acaba burası? Hayır, Freddy değildir burası. Sonic mi? Burası neresi? Bir ses geldi. Hı. Arkadaşlar o ne? Oha. Şey geliyor. Beyazlı o maske. Gel lan biz Türk'üz. Oha oha, o ses neydi oha. Arkadaşlar böyle bu ses neydi ya? Diye bir ses geldi ya. Arkadaşlar Türk'üz dedim öldüm ya.
Şuradan alayım. 62 Robux'muş bu. Galiba. 200 points hangisini alabilirim? Ya ışık, ışık. Işık 199 point verdik. Zıplama aleti nerede, zıplama aleti? Neyse şunu alayım, işe yarar. Her halükarda bakın. Böyle gidiliyor, çok rahat. Çok iyi. Böyle bir ışık aldım ben de. Arkadaşlar bu ne? Piggy. Piggy büyük ihtimalle burası. Bu ne? Among Us olabilir mi? Among Us. Dun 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 dun. Arkadaşlar basarız ben böyle gaza böyle basarım giderim. Bu kim ya? Among Us mu bu acaba veya Piggy mi? Bu kim? Oha, tek attı adam bize abi. Arkadaşlar tek attı adam bize, çok korktum ya. Bu ne? Pennywise. Başka diğerlerini boş ver. Yeni tura girelim. Arkadaşlar çok hızlı ölüyoruz ya. Ama yani biraz korkunç. Arkadaşlar son 4 tur falan, 4-5 tur. Biraz daha fazla. Hadi hadi. Burası ne? Böyle değişik bir yer burası da. Böyle arkadaşlar. Sıcak bir yer burası. Böyle sıcak. Lav gibi, lava benziyor. Arkadaşlar. Yanalım. O yanıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir fotoğraf mı alsak? Neyse. Arkadaşlar o ses ne? Oha. O sesler ne? O sesler neydi ya? Arkadaşlar kılıçlı bir adam var şu. Şu. Arkadaşlar bunlar ne? İskeletler var yerde. Oo. Neyse yaşadık Allah'tan arkadaşlar. Yeni turumuza geçiyoruz.
Arkadaşlar kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Hadi arkadaşlar gidelim şuraya. Abi yine aynı şey çıktı ama ya. Oyunun bir anlamı kalmadı. <laughs> Yine aynı şey çıktı. Yine girelim, ben anlamamıştım bunun ne olduğunu. Bir şeyler bize vuruyordu. Ama bu iskeletler ne ya? Arkadaşlar şunun ışığı şeyi yanıyormuş. Oo, şeye geldim. Jovi, Jovi, Kovi. Yofi, Ovi, Ovi. Öyle diyor. Arkadaşlar oha, yukarısı şey oluyor. Yukarısı. Öldü, ölecekler burada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şeyimiz, pointimiz 926 tane olmuş. Bayağı fazla oldu. Arkadaşlar bari son iki tur daha yapalım. Dakika biraz fazla oldu. 7 dakika falan. Arkadaşlar aynı, çok aynı çıktı ya. Az önce üst üste aynı şey çıktı. Among Us falan çıksın bari artık. Arkadaşlar Slenderman büyük ihtimalle. Slenderman'dir bence. Freddy de olabilir ama Slenderman diye düşünüyorum ben. Biz yürek yedik herhalde, gidiyoruz. Oo, burada bir şey yok. Oo, o şey geldi. Yine öldük. Geçen ben buna biz Türk'üz filan demiştim. O hele ölmüştü hemen. Arkadaşlar gece Bed Wars çekmeyi denedim de tabletim kaydetmedi. Arkadaşlar o adam nerede? Oo. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni turumuza geçelim.
Arkadaşlar. Bura ne? Piggy galiba. Artık Piggy'dir inşallah. Veya o şey beyaz kafalı bir şey vardı. Az önceki değil arkadaşlar. Beyaz kafalı şey saçlı. Neydi? Nani de ona benzer Nani oyununda var. Arkadaşlar bu arada küçük harflerle mum kafalı diye bir kanal var. Arkadaşımın kanalı, onu da takip etmeyi unutmayın. 3 tane video birlikte çektik geçen. Arkadaşlar şuradan alayım. Bu arada bana da abone olmayı unutmayın. Ha işte bu dediğim buydu. Öldürdü bizi. Onun yanına gideceğim hemen. Hemen. Hadi yeni tur bekliyoruz arkadaşlar. Bu da son turumuz olsun. Arkadaşlar normalde az önceki son turumuz size. Aslında bir tur daha atalım. Biraz daha izleyin videoyu. Arkadaşlar Slenderman, yani Slenderman'e benzeyen kafalı bir adam vardı. Bence artık videoyu daha çok uzatmayın. Uzatmayayım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.